Bugün 13 Mart 2023, Hatay'da bir ay süren yardım çalışmalarından artık evime yuvama dönmek için yola çıktım arkadaşlar. Ve Hatay'da ben çıktığımda orada 27 dereceye kadar ulaşmıştı hava sıcaklığı. Şu anda Ankara'ya sanıyorum 70 kilometre civarında bir mesafedeyiz. Yani Aksaray Ankara arasında Gölbaşı'na yaklaştık. Ve burada öyle bir kar yağıyor ki şimdi birazdan göstereceğim size. Şu anda yol bile kar kaplamış durumda. Etraf zaten bembeyaz ve yol da artık karla kaplanmış durumda. Şimdi gösteriyorum. İşte bakın, hem yol karlı, zaten arazi tamamen karlı. Şöyle de çevireyim. Bakın şuraları göreceksiniz. Bembeyaz her yer. Ve bazı noktalarda da şu anda mesela yerde pek kar görünmüyor ama ilginç ilginç bazı noktalarda yerin kar olduğunu ve kardan geçerken de bunu hissettiğimizi söyleyebilirim. Ama şu anda yerde kar görünmüyor. Ciddi bir kar yağışı var şu anda. Tipi şeklinde yağıyor. Biraz önce lapa lapaydı. Bundan bir 50-60 kilometre önce. Şimdi ise ince fakat tipi şeklinde rüzgarlı bir şekilde yağıyor. Çok ilginç, Türkiye aynı günde hem yazı hem kışı yaşıyor. Ben de bu arada yaz mevsiminden çıkıp kış mevsimine girmiş oldum yolculuğum sırasında.